Gençler herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde de sizlerle asal çarpanlara ayırma yöntemlerinin kazanım kavrama testini çözmüştük geçen ders. Şimdi bir testimiz daha var. Bunun çözümlerini yapacağız. Hadi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi birinci sorumuzda ne diyor? Yukarı demiş aynı çarpan algoritmasında asal çarpanlarına ayrılan A ve B sayıları için A artı B toplamını sormuş bize. Aynısında yapıldı. Bakın iki tane farklı sayı aynı asal çarpan algoritması içerisinde gösterilmiş. Şöyle yapacağız. Harfler değiştiğinde demek ki o bölünmüş anlamına geliyor. Ve yanındakiyle çarpacağız. Mesela G harfi var. 5 ile çarpıldığında 1 G'yi elde etmişim. Daha sonra yukarıda F olduğuna göre yine 5'e bölünmüş demektir bu. 25 olması gerekir. Sonra E olduğuna göre yine değişmiştir. Burası 75 olması gerekir. Sonra A olduğuna göre burada yine 3 ile çarpılan 225 sayısını elde ederim. Daha sonra hep A olarak gidiyor. Yani A sayımız 225'miş. Bunu bir köşeye yazalım. Aynı şekilde B'ye baktığımda 1 ile 5'i çarptığımızda H'ı bulduk, H'yi bulduk. Sonra bakın 5 kere 5 25. Sonra 25, 25 şeklinde devam etmiş. Ondan sonra 2 ile çarpılmış 50, 2 ile çarpılmış 100. Dolayısıyla bu ikisinin topladığımız zamanki sonucu istiyor bizden. Doğru cevabımız da A seçeneği olması gerekiyordu. Aşağıda verilen çarpan ağacında A, B, C sayıları farklı birer asal sayıdır demiş. Buna göre P sayısı en az kaçtır diye sormuş. Şimdi en az kaçtır denildiğinde buraya farklı değerler ve asal değerler vermem lazım. 2 ve 3'te başladığımda burası 6 oldu. Buraya da bir sonraki asal sayı veririm. Yani 5'i. Dolayısıyla burası 30 olması gerekiyor. En küçük değerimiz 30 olabilir. Üçüncü sorumuzda A ve B birer doğal sayıdır demiş. Buna göre A ve B sayıları 100'den küçük sayılar olduğuna göre toplamları en az kaç olabilir diye sormuş. Şimdi toplamları en fazla kaç olabilir diye sormuş. Pardon. En fazla neye göre bulabilirim? <clears throat> Bunların ikisi de 100'den küçük sayılar olduğuna göre A ve B'den hangisine değer vermek mantıklı? Bunların birer doğal sayı olduğunu söylediğinden dolayı sıfırdan itibaren değerler verebilirim bu arada. Burada ben A'ya değer vermeye kalkarsam B'nin değerinden dolayı buradaki 3'ün kuvvetinden dolayı yan taraftaki sayıları sınırlandırmış olurum. Yani 5'in kuvveti birden büyüyeceği için 100'ü geçer. O yüzden şöyle yapalım. Biz bunu önce B tarafından başlayalım. Mesela B tarafında ben buraya 2 versem 25, 3'te de buraya da 1 versem 3 olur. Dolayısıyla 25 çarpı 3 75'e kadar gelebildim. Daha büyük bir sayı elde edebiliyor muyum diye baktığımda buraya 4 verdiğimde 81 yapıyor. Buna da o zaman 0 vereyim 1 yapsın. Yani burası 81 yapsın. Burası 81 yaptığımda buraya da aynı sayıları yazarsam burası 4 burası 0 olduğuna göre buranın da 16 olması gerekir. 81, 16 daha ikisinin toplamını en fazla 97 olarak bulabilirim. Farklı şekilde deneyebilirim fakat burada daha fazlasını elde etmem mümkün değil arkadaşlar. Tamam mı? Geçiyorum dördüncü soruma.
Yukarıdaki kartlar üzerinde yazan sayıların her biri ikişer ikişer toplanacaktır demiş. Buna göre hangi kartın üzerinde yazan sayının diğerleriyle toplamında elde edilen sonuçlar yalnız bir asal çarpanı vardır diye sormuş. Bakın yalnız bir asal çarpanı vardır denildiğinde. Mesela 15'e 8 topladım 23. Evet, bir asal çarpanı var. Ama 15'te 5 topladığım zaman 20 yani olmaz. O zaman 8'e gelelim. 8'de 15'in toplamı 23. 8'de 5'in toplamı 13. 8'de 9'un toplamı 17. Yani hepsi asal sayı. Dolayısıyla mavi ile topladığımız zaman diğerlerini hepsinde asal sayı elde ediyoruz. Geçiyorum 5. sorumuza. A'nın, B'nin ve C'nin hangi sayılara karşılık geldiğini söylemiş bize. Ve bize 120 sayısının ABC türünden eşitini sormuş. Hemen şöyle yapıyoruz. 120'yi alıyorum. 2'ye bölüyorum 60. 2'ye bölüyorum 30. 2'ye bölüyorum 15. Sonra 3'e bölüyorum 5. 5'e bölüyorum 1. 2'lerden 3 tane var. 3'lerden bir tane var. 5'lerden bir tane var gençler. Dolayısıyla burada A dediğimiz bu olduğuna göre A küp çarpı B çarpı C olması gerekir. Doğru cevabımızın, yani doğru cevap D seçeneği olacaktı bu sorumuzda. Ve geldim 6. soruma. Aşağıdaki şekilde üstteki topta yazan sayı altta iki topun içinde yazan sayıların çarpımına eşittir. Tamam. A, B ve C'nin birden farklı sayılar olduğunu söylemiş ve birbirinden farklı sayılarmış bak. Bu da önemli. Buna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır diye sormuş. O zaman şöyle yapalım. Buradaki sayılar birden farklı birer sayı olduğunu söylüyor. 108 sayısını elde ettiğime göre ben bu 108 sayısının çarpanlarına bakmam lazım. O zaman mesela 27 çarpı 4 alabilirsin. Burayı 4 olarak aldığında burası 2. 2 olarak alır. Burası 27 olduğuna göre burası 3 ve 9 şeklinde düşünebilirim. Bunları topladığımız zaman 9, 3 daha 12, 2 daha 14. Böyle bir sonucumuz yok. O zaman farklı çarpanlara gitmem lazım. Ne olabilir? Mesela 9'a 12 olsun. 9 12 olduğunda burası 3'e 3 olacaktır. Küçük olanı seçmeye çalıştığım için bunu böyle yazıyorum. Normalde 1'e 9 da yazabilirsin ama birden farklı dediği için yazmıyoruz. Burada da birden farklı olacağına göre 2'ye 6 olsun. 2'ye 6, 3'e 4 şeklinde düşünebiliriz aslına bakarsanız. Hangisi mantıklıysa onu kullanmakta fayda var ama 3'e 4'ü kullandığım zaman burada da 3 olduğundan dolayı bu sefer yazamıyorum. Tamam mı? Yani bir taraftaki yazacağım şey diğer tarafı etkiliyor. O zaman yazacaklarım bu şekilde düzenlenebilir. Bunların toplamları da 6, 2 ve 3'ten toplamda da 11 yapması gerekiyor. Geliyorum 7. sorumuza. Ne demiş bakalım. Yukarıdaki çarpan algoritması küçük harfler farklı birer asal sayı göstermektedir. Buna göre A artı B'nin en az ne olduğunu sormuş. Şimdi burada arkadaşlar A değerine ben 2'leri verdiğimi düşünürsem, B'ye 3, C'ye de 5 olarak verdiğimi düşünürsem, burada da 2'ye 2, 3'e 3 ve 5 şeklinde yazmam gerekir. Burada farklı sayılar kullanabilirsiniz tabii ki ama en az olması istediği için fazla olanı az yazmak, küçük sayı yazmakta fayda var. Burada A'lar fazla olduğu için en küçük sayı seçmekte fayda var bunları. Bunların çarpımları burası 8 yapıyor. 3 ile çarparsam 24, 5 ile çarparsam 120.
Burası 4, 9 daha 36 çarpı 5'ten burası da 180. Bu ikisinin toplamını soruyordu. 120 artı 180'de cevabımız 300 olur. Burada aşağıda 40'tan 49'a kadar sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir demiş. Tek sayıda asal çarpan olan kartlar alındığında geriye kaç tane kart kalır? Tek sayıda asal çarpanı zaten kendisi asal olanlara bakalım. Bak 41. Normalde hani hepsini yazalım. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 ve işaretleyelim. Bakın 41 sayısı dediğimiz gibi tek asal çarpan var. Zaten asal. 43 sayısı asal. 47 sayısı asal. Bunların haricinde tek asal çarpana sahip olan bir de ne var? 49 var. Yani burada ekstra dikkat etmemiz gereken yer sadece burası. Bizden ne istemişti bu? Bunun haricinde kalanlar istemişti değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalmıştır. Doğru cevabımız da bu durumda ne olur? C seçeneği olur diyoruz. Ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Atladığımız var mı bu arada? 40, 42, 44, 45, 46, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Doğru, 6 tane sayımız var değil mi? 41, 43, 47 ve 49, 4 tane de oradan var. Tamam. Geliyorum bir sonraki sorumuza arkadaşlar. 1'den 50'ye kadar olan sayılar içinde kaç tanesinin asal çarpanı 2 tanedir diye sormuş. 2 tane asal çarpanı. 1'den 50'ye kadar olanlardan bahsediyoruz. Bunu nasıl bulabiliriz? 1'den 50'ye kadar olanların mesela ilk asal çarpanı bizim 2. Asal sayımız 2. Daha sonraki asal sayımız ne? 3. O zaman 2 ve 3'ün çarpımı olan ne var? 6. 6'nın kuvvetlerinden gidebiliriz. Yani 6'nın ikinci kuvveti, 6'nın dördüncü kuvveti. Yani 6 çarpı 2, 6 çarpı 4 kuvveti demeyelim. 6 çarpı 2, 6 çarpı 4. Neden bunları söylüyorum? Çünkü bunlar iki tane asal çarpan olacağına göre 6 ve burada kullanılan 2 ve 3'ün katlarını alarak devam etmekten dolayı bu şekilde yazabiliriz. Yani 6'nın ikinci 2 ile çarptım 12, 2 ile çarptım 24, 2 ile çarptım bu şekilde 36, işte 48 şeklinde devam edebiliriz. Mesela 6, 12, 24, 36, 48. Sonra 6'dan sonra başka 6'nın 2 ve 3'ü kullandığımız ne var? Mesela 2 tane asal çarpan olduğundan dolayı aynı şekilde 18'i kullanabiliriz. Mesela 2 çarpı 3 çarpı 3. Bunu da kullanabiliriz değil mi? 6'nın 3 katı. Bu sefer de 3 katlardan gidelim. 6'nın 3 katı 18. Daha sonra bunun 3 katı dediğim zaman da 54 oluyor. Bu olmaz. Bunu geçtim. Sonra ne var mesela? 3 ve 5 var. 3 ve 5 dediğimde ne var? 15. 15'in 2 katı 30 olabilir. 15'in 3 katı 45 olabilir. 15'in 2 katı dediğim zaman gerçi 30 olmaz. 30 olduğu zaman 3 tane asal çarpan olmuş oluyor. Bizden 2 tane asal çarpan olmasını istiyor değil mi?
Dolayısıyla 15'in içindeki sayıları kullanacağım ben. 15 çarpı 3'ten de 45'i yazabilirim. Daha sonra 3 çarpı 7 mesela veya 2 çarpı 5. 2 çarpı 5 10. Onun katlarını da alabilirim. 2 katını aldım 20. 2 katın bir iki katını da aldım 40. Bu şekilde yazabilirim. Veya 50 de yazabilirim. Bu şekilde teker teker deneyebiliriz. Veya diyebilirsin ki ya hocam 6'yı yazdım. Ondan sonra 7 yok, 8 yok, 9 yok. 10'u geldim 10 var. 11 yok, 12 var. 13 yok, 14'te 2 ve 7, 15'te 3 ve 5, 16'da yok, 17'de yok, 18'de var. 20, 19'da yok, 20'de var, 21'de 3 ve 7, 22'de 2 ve 11, 23 tek olduğu için, asal olduğu için bir tane, 24'te var, 25'te 5'in karesi olduğu için bir tane, 26'da var, 27'de yok, 28'de 2 ve 7 var, 29 asal, 30'da 3 tane var, geçiyorum. 31 asal, 32'de tek var, 33'te 3 ve 11 var. 34'te 2 ve 17 var. 35'te 5 ve 7 var. 36'da 2 ve 3 var. 36'yı da yazabiliriz. Daha sonra ne var? 36. 37'de asal olduğu için bir tane var. 38'de 2 tane var. 39'da 3 ve 13 var. 39. 40'ta 2 ve 5 var. 41 asal. 42'de 3 tane var. 43'te asal. 44'te 2 tane var. 45'te 2 tane var. 46'da 2 tane var. 47'de asal. 48'de 2 tane var. 49 asal. 52 tane var. Bu şekilde teker teker yazmış olduk. Bunların toplamları da yani kaç tane olduğunu da 21 tane olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Geçiyorum 10. sorumuza. Şimdi tanımlama sorularında buradaki tanım bizim için önemli. İçine yazılan sayının en büyük asal çarpanını yazar demiş. İçine yazılan sayının en büyük asal çarpanını, içine yazılan sayının asal çarpanlarının sayısını yazar. Peki buna göre hangisi yazıldığında en büyük olur demiş. Şimdi burada 82 denildiğinde arkadaşlar 82'nin içine yazılan en büyük asal çarpanı diyor ya 2 çarpı 41 bu. 41 buradan geliyor. Bununki 41. Sonra asal çarpan sayısı 2 ve 41 2 tane. 41, 42, 2 daha 43 buranın sonucu mesela. Tamam mı? Pardon 30'da 3 tane asal çarpan var. 41, 3 de burada var. 44 buranın sonucu. Sonra 39'a geldiğimde 3 ve 13 bunun asal çarpanları. O zaman 13 alıyorum. Bunun zaten büyük olma ihtimali kalmıyor. Bunda da 3 tane var. 13 artı 3'ten de 16 buranın sonucu. 91'e geldiğimde 91 13 çarpı 7 idi. 13 aldım. 24'te de içine yazılan sayının asal çarpan sayısı 2 tane burada. Dolayısıyla 13 2 daha 15 yapacaktır bu da. 56'da 8 geri 7 56 yani 7 bizim en büyük asal çarpanımız. Buradan da 3 ve 5 2 tane asal çarpanımız var. Bunları topladığımız zaman da 9 olacak. Dolayısıyla en fazla hangisinde varmış? A seçeneğinde varmış. 11. soruda pozitif çarpan sayısı 8 olan iki basamaklı en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bak pozitif çarpan sayısı 8 olan. Şimdi bunları teker teker düşünebiliriz. Pozitif çarpan sayısı neydi? Burada mesela ben bunu 2'nin 6. kuvveti olarak yazıyorum. Üstüne 1 eklediğim zaman bunun pozitif çarpan sayısını veriyordu. 7 tane bunun pozitif çarpanı var.
Bu 2 çarpı 39'dur. 2 çarpı 3 çarpı 13'tür yani burası. Dolayısıyla buradaki üstlerde 1 olduğuna göre üstlerini 1 arttırarak yazarsam 2 çarpı 2 çarpı 2 8. Yani bu olabilir. Ama en büyük müdür? Bakmamız lazım. 96'yı da 32 çarpı 3 olarak yazabiliriz. Yani 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 olarak yazarız. Bu da üstlerine 1 eklediğimiz zaman 6 çarpı 2 12. Yani bunun olmadığını görürüz. 12 tane çarpanı var çünkü. 88'e geldiğimiz zaman da bu 2 üzeri 3 çarpı 11 üzeri 1 şeklinde düşünülebilir. 2 üzeri 3 dediğimizin üzerine 1 eklersek 4, 11 üzeri 1'deki üzerine 1 eklersek 2, 4 kere 2 8. Dolayısıyla buradaki daha büyük. Yani bizim aradığımız 8 tane böleni olan sayımız hangisiymiş? 88'miş. Ve geldik son soruya. A demiş pozitif tam sayıdır. Buna göre bu şekilde ayrılan sayının pozitif bölen sayısı 12 olduğuna göre bu sayı aşağıdakilerden hangisidir? Yapmamız gereken bunların üzerlerine 1 eklemek arkadaşlar. Yani A artı 1'e 1 ekledim. Daha sonra A'ya 1 ekledim. Daha sonra 1'e 1 ekledim. Bunların hepsinin çarpımı 12'ymiş. Bunlar sadeleştiğinde burada 6 kalır. Yani A artı 2 ile A artı 1'in çarpımı 6'ymış. A yerine ben burada ne yazabilirim? 1 yazabilirim. A yerine 1 yazdığımızda 2 üzeri 1 artı 1'den 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5. Dolayısıyla 4 çarpı 3 çarpı 5. 4 çarpı 3 12. 5 ile çarparsam da doğru cevabı 60 yapar diyoruz. Tamam mı? Evet, soru çözümümüzü burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.